Okey. Dinlendik abi. Geldim demircime. Hem demircilikle ilgili merak eden arkadaşlar varsa kendimce anlatmış olayım. Hep ben mahiyetinde olmuş olsun. Benim de öğrendiğim kadarıyla en çok parayı çift elli kılıçlar veriyor. Ve çift elli tek elli değil, sadece çift elli olması lazım. Buna göre kabzasını seçiyorsunuz. Her geliştirme yaptığınızda, her bir şey öğrendiğinizde, demircilikle ilgili her bir işlem yaptığınızda bir şeyler geliyor. Bu şeyler açılıyor. Parçaları açılıyor. O yüzden sürekli bununla uğraşmanız gerekiyor bir yerde. Şunları büyük yapınca haliyle fiyat da biraz da artıyormuş diye biliyorum. Ne lazım bana? Ham demir mi lazım? Ne? Dövme demiri mi lazım? Okey. Ha, biz eritme yapmadık henüz. Eritmemizi de yapalım. Bir daha dinlenek. Evet, pildirim. Bildirimler bazen geç gelebiliyor maalesef ya. Ya benim sabah açtığım yayının bildirimi akşam falan geliyor bazen bana. Aleykümselam MVK, hoş geldin. Bunları da bir eritelim. Ondan sonra demir dövmeye tekrar geldik. Çift elli kılıç dedim. Elimdeki en yüksek parçaları seçiyorum. Ve ilk kılıcımızı, ikinci kılıcımızı pardon, bastım. Tamamdır. Bunlara şey de verebiliyorsunuz. İsim de verebiliyorsunuz. Ama hani satacağım için çok bir önemi yok diye düşünüyorum. Bak az önce bu vardı mesela 65 zorluktu. İkinci seviye açılmış. 70 zorluk oldu. Bununla değiştirip tekrar açtım. Hop burası geldi. Üçüncü seviye geldi. Bazen 5 de gelebilir. Şansınız artık. Bu sefer onu değiştirdim burada. Bir daha dövdüm. Başka şey açıldı. Bıçak için açıldı mesela. Neyimiz bitti? Dövme demirimiz bitmiş. Okey. Ticaret dedim. Üretilmiş kılıçlar. Bak ortalama 1200'den başlıyor. 2K'ya kadar gidiyor. En son yaptığımız kılıç işte mesela. Değişmiş. Bunu biz takalım abi üstümüze. Bunları güzelce satalım. 5600, Allah bereket versin baba. Tertemiz. Oyun başlarında böyle gideceksin. Çapulcu avlayacaksın. Bunları eriteceksin. Tak demirciye geleceksin. Vuracaksın, kıracaksın, basacaksın, satacaksın, patlayacaksın. İşler böyle. Şuradan birlikten kendimizi de işayıcı olarak seçelim. Çıkış dedim. Yürüdük, tekrar başladık. Tabii ki mahallede insanları rahatsız eden puşları avlamaya. Kafenin ordusu. Selamünaleyküm. Abim yabancı değilim be. Var mı bir şeyler? Ben hayır lan, sen kimsin? Hadi siktir git kardeş. Ne istiyorsun? 3 tane Sturge koşu atı. Kaç para? 1600. Ayarlarız dayı. Bunları bir alayım, ayarlayacağım dayı, merak etme.
Siz sineksiniz siz. Kalabalık olunca gelin ben çıkarım. Ben yok, kalabalık değilseniz bizim çocukları gönderirim, halleder sizi. Baba 3 tane koşu atı demiştin, hemen ayarlayıp geliyorum. Bu tarafa doğru gidiyor muhtemelen. Aga bana oradan 3 tane koşu atı sarcan mı? Seri. Harbi ucuza geldi lan. Aha şunları da alak da bari. Şeyimiz açılsın. Baboli şunları da ver. Masraftan düşelim. Bizim dayı çocuğu nereye gitmiştir? Şöyle gitmiştir onlar. Bana mı fake atıyorsunuz oğlum? Temiz para, easy money. Abi oyunlar Ömer'cim hoş geldin. Teşekkür ederim. Emre'cim hoş geldin. Sen ne yapıyorsun? Temiz para abi. Şurada biraz enayi avı hesabı. Tak. Oo kalabalıklaşmış bu puşlar ha. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Gidin lan. Burası sizin bölge değil. Dal. Gidin ormanlarda oynayın. Burası kuzey oğlum. Biçerler sizi burada. Böyle kalabalık yok mu ya? 6-2 6-2 ne oğlum? Böyle kallavi kalabalık getirin ya. 9-9 birleşin kanka. Ya sen de mi gidiyorsun askere? Kanka nereye kaçacaksın? Ananın amına gittin, gene yakaladım seni. Nereye kaçacaksın? Tipini sıfatını sikeyim. Ya kaç çatma. Yattın aşağı. Baba yani ne gerek var bizi yoruyorsun ya? Hani zarar vermek zorunda kalacağız sana. 3-5 bir şey toplayalım ki şey yapalım. Gelen geçen asker aldı ya. Yemin ediyorum bir şey bırakmadılar bize ya. Azıcık bir şeyler toplayak ki basacak şey olsun. Bölgede demir çıkmıyor hiçbir yerde ya. Neyse şu sola doğru gidelim, yeşile doğru biz. Biz bir neydi? Pudoy mu? Plugi mi? Puyoy mi? Öyle bir şey yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Pugi mi? Pugi bir şey alıyorduk biz. Hocam demiriniz var mı? Eyvallah, teşekkür ediyorum. Şunları size takdim edeyim. Teşekkürler. Eyvallah, eyvallah. Pucu, Pucu ha. Aynen Seyfullah. Buradan biraz Pucu alalım. Pucu da güzel çelikler veriyor eritince. O yüzden alıyoruz. 3 beygiri. Ver ya dursun. Ucuzmuş. Oo 9 tane var. 3K. Gönder. Temiz. Burada bir süre bekleyelim. 9 tane de iyi denkledik ha. Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır. Şimdi çerçöpü önce bir eritelim. Bak sürekli mesela bir şey geliyor, bir şey kazanıyoruz. İşlem yaptığımız için. Biraz dinlenek abi. Ne istiyorsun bacım? Kaçak avcılar ordusu. Bak bu görevi severim. Hangi köye verdi? Gimos'a vermiş. Tamam. Şurada biraz demirleneyim abla, halledeceğim.
Tamamdır. Tamamdır. Şimdi. Oy, 4 seviye çelik şey açılmış. Demiri açılmış. Kılıcın şeyi açılmış, bıçağı. Çok güzel geldi bu. İyi para etmeye başlar şimdi ha. Hala gidemem dinliyor muyuz? Tabi lan. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Allah Allah. Seviye de atladık. Kabulledik, ver liderliğe kanka. Bir yerden sonra yanımıza bir eleman almamız lazım. Ona da böyle kömür falan bastırıp onları da bir yandan kastırıyorsun aslında baktığında. Anda da şu kamilleri verelim. Tamam. Şurada bir kaçak avcılar varmış. İki tokat. Yapmadık mı sana plak? Ay. Lan hayır lan, sen kimsin? Ne istiyorsun? Allah'a emanet. Çarşın pazar olsun baba. Ah. Arkadaşlar şimdi bakın. Bizler biraz insanız. Hayvan değiliz, dövüşelim. Konuşarak anlaşalım. Baba siz kötü insanlar değilsiniz. Ticaretinizde ekmeğinizdesiniz. Başka yere, güvenli bir yere yapabilirsiniz yani bence bunu. Bak. Hiç sanmıyorum. Kardeş, yoksullardan bahsediyorsun ama bak. Köylerin bir kanun kaçağı yuvasına dönüşmesi buradaki insanların hoşuna gider mi? Gitmez. Aynen öyle. Haklıyım tabii amcık. Abi sözünü lan biraz. Bak senin bir anlaşman varmış. Kanun hangi tarafta yer alırsan al. Senin yanında olur kardeş. Söz senettir bizde. Aynen ya. Ne gerek var baba dövüşmeye ya. Aleykümselam Egemen. Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Baba gel şimdi ticarete. Geldi mi bizim elemandan? He, gelmemiş hesaba. Bir tane şuradan kendimize bir at şekli çözmedik mi ya? Ne var kanka sende? Kereste 5 mi? Aldım ki. Bunu da ver. Burada bayağı bir pinekledik abi bu arada. İyi mal aldık. Güzel mal çektik. Bak 160 demir cevheri var. 169 da şey var. Burada güzel bir eritmasyon, arıtmasyon yaparız biz. Bunları bir eritelim abi. Aynen. Çok oldu Egemen. Aleykümselam, hoş geldiniz. Cemil'cim günaydın. Bak ben de diyorum ne yapacaktım? Çay almadım. Çaysızım dayı. Saçıma ne olmuş lan? Sinirlendim ya. Aha. Dur geliyorum, bekleyin dur. Bunları bir eriteyim, geliyorum bekle. Ya ama ayıp birader ya. Ben görmüştüm ilk amına koyayım ya. Vallahi ayıp he. Ayıp ama ha. Ne güzel ya. Kafa atacaktı 20 kişiyle oraya. O zaman bir çay alıp geliyorum.
Şimdi çay ısmarlayın. Cihan herkese bir çay. Alacaktık. Alamadık day. Demli olsun çaylar ha. Bizim Çeto ince çay içmez. Çift 15K mıydı, ben mi yanlış gördüm? Nasıl lan? Oha! 15K çıkmış lan bastığımız kılıç. Ben bunu takıyorum. Satsam mı? Oğlum güzel vuruyor lan. Baksana ama 131 kesici. Uzunluk da 126. Mad Max'icim hoş geldin. 5. ayını yenilemiş. Oğlum sen hep gelip gelip 5. ayını yeniliyorsun. Sen bir yükselemedin ha. Bilmiyorum ki Egemen. Abi yaparsın. Bir daha üretiriz. Her şeyi 5 yapıp oraya bir daha 0 ekleyeceksin. Dursun tamam, dursun şimdilik. Şimdilik bir dursun elimizde. Bakalım biraz daha üretim yapalım. Demirci ne durumda? Ha, daha dinlenmemişiz. Dur. Güzel geldi bu arada. Oğlum early'de erkenden güzel bastık ha 15K'lık kılıcı. Vallahi güzel denk geldi ha. Demirciye gir kardeş. Eritilecek bir şey var mı? Yok. Şimdi bizden bundan yapacağız. Açıkları aç baba. Tamam. Şunu ver kankam. Tamam. Bunu fulle kankam. Tamam. Bundan basak bu sefer de. Ya hak! Kesici hasarı 129 geldi. Ne açılmış? Deri kaplama. Bayağı açıldı da gene kılıca bir şey gelmedi. Bir daha bastım. Oy, bunun da 4 seviyesi açıldı. Bize şimdi iyi çelik lazım. O da şu an elimizde yok. O yüzden biraz şu hem keresteleri kömüre çevirip şey yapalım. Üstümüze keresteden kurtulalım. Biraz da şeyde demire çeviririz. Bakalım şimdi bunlar ne kadar oldu. Oy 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 kurban olurum. Yerim. Şunu birini taktım. Ohuhuhuhu, paraya bak. Güzel oldu, güzel. Öbürüne ya 5 5 5 uğraşıyorduk. Parayı bulduk vallahi Johnny. Şimdi bir yandan da demiri çelik ham çeliği buna gerek yok. Buna gerek yok şimdilik. Heh, şuna basabiliriz. Ay yanlış yaptık. Şunu şuna çevirecektik, pardon. Bunlar da mesela bir yandan demirciliği kastırıyor. Han'a gideceğim. Var mı kimse? Han'a gittiğimizde biri varsa birini alalım. Ona en azından çeri çöpü bastırırız. Demire devam para bunda abi. Sağlam bir Viking zırhı alma geldi. Ya ufak. Aha dur dur. Dur. Kendimizi kanıtlayak ya. Selamünaleyküm. Avcı kargısı. Baba cida mı verdin bize ya? Ananın.
Gel lan buraya. At yok mu at? Aha at var. Hop. Havada Doge King. Mert gitti mi? Mert gidecekti bugün. Gel lan şimdi. Oy havada koyduk. Lan bir çık aradan. Mesnevi'den ders aldırdı bize ya. Bana gelmiyor mu kimse baba? Kardeş gel biz de seninle kapışak ya. Değil mi? Kürşat Kaan 5. ayını yenilemiş. Bu neymiş ya böyle demiş. Hoş geldin Johnny. Gel. Bak şimdi. Oy! Dönme hasarı. Emin. Küçük yaşta yaptık bunları hep. 20'li yaşlarda yavaş başladık biz savaşmaya kardeş. Biraz daha dinlenek. O neydi kız? Şş, onlar babanın gizli özel skillleri Johnny. Geldik demirciye. Handa var mı kimse? Abi niye hanlarda kimse yok ya? Arıt, erit, kürüt, çürüt. Oh şu cevherleri çevirelik de. Çevirelik de yalnız. Abi şuradan ben bir Diamanta'ya gidiyorum. Buradan da bir hücre şekli yapalım. Var baba 5 tane varmış olur. Çatı yok bunlarda. Sıkıntı yok. Burada biraz yatalım. Gel demirciye kankam. Avcı kargası da bakmadık. Dur şunları bir eritek de.
Gel demir dövmeye Johnny. Ver baba şunu. Oha! 5 seviye gelmiş. Bir şey diyeceğim. Bu bayağı para edecek bu arada. Bu harbi para edecek bu arada. 200 dolarlık. Ha tek elli. Ulan niye şeyi kursağımda bırakıyorsunuz ya? Hevesimi kursağımda koydunuz ha. Bir açıldı amına koyayım. Şimdi bunu etkileyen ne vardı? Sadece şu 3 istiyor değil mi? Aynen. O zaman şey yaparız. Eritek. Ondan sonra hana gidek. Aha var biri. Kimsin lan? Ne istiyorsun? Gel lan 500. Sen ne yap biliyor musun Johnny? Sen bize şey yap. Cevherleri bas. Çeri çöpü sana yaptıracağız oğlum. Şimdiden bir tane eleman alalım kendimize Johnny. Abi tek elli kılıç falan da bir çift elliye gelmez bir şeyler. Random atıyor karışık. Lan bu kargı da kötüymüş. Bu takılmaz ha. Ama şunun yerine koyak dursun. 18K güzel para. Gel kankam demirciye şimdi tekrar. Ne yapıyorsun lan pişto? Erit şunları bakayım. Tekelli para etmiyormuş. Çoğu kişiden öyle duydum. Bir an önce şu cevherleri şeye çevirelim. Elimizde kalmasın. Var mı hana gelen giden yok. Biraz daha yatalım abi. Hem dalı içti. 3. ayını yenilemiş. Hoş geldin Johnny. Ne yapıyorsun? Aha turnuva var. Hemen bıyıkları vuruyoruz baba. Saç sakalı düzelttik. Kralın karısı orada, ona bir sinyal göz atacağız. Tak girdik turnuvaya. Gönder gelsin. Hoş bulduk vallahi, açtın önce geleyim yenileyim dedim. Eyvallah hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne var ne yok? Lord. Ay ortadan geçti. Atma. Olmadı. Aleykümselam Necat, hoş geldin. Bebeğim bu senin için. Hamdolsun şükür vallahi enerjimiz yerinde. Bannerlord'a sardık. Save'imiz patlamış dün oynadığımız olsun. Yapacak bir şey yok. Yeniden başladık işte. Üstündekini versene la, güzelmiş ha. Bak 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 yukarıdan aşağı ekstra damage. Allah. Adama ne vuruyorsun lan? Push. Kral bak şampiyon olursam alırım karını.
Suratımızı yedik, olmadı bu sefer. Aldık aldık, temiz burası. Siktir lan. Öyle yukarıdan aşağı kılıçla indire indire koşuyorsun. Push. Lejyonermiş. 160 yerine 760 at abi. <laughs> Nasıl oluyormuş? Şunu takalım şimdilik ya. Çok çirkin baba. Takmam. İstediği kadar zırh versin. Biz şimdi kuzeye gidince oradan bir zırh alırız kendimize. Viking zırhı hesabı. Zaten paramız var dayı. Aa, Pucco gelmiş. Reste 25 mi? Çok pahalı. Almam. Okey. Bir süre bekleyelim.